İnsanlık tarihinin en garip ve ilginç davaları yalnızca insanların değil, hayvanların hatta ölülerin bile yargılandığı davalardan oluşuyor. Orta Çağ'dan günümüze kadar birçok tuhaf dava, toplumların korkuları, inançları ve hukuk anlayışlarıyla şekillendi. Bugün tavuklardan maymunlara, ölülerden hayvanlara kadar her şeyin mahkemeye çıkarıldığı en tuhaf davaları inceleyeceğiz. Bu davalar bazen doğaüstü korkulara, bazen ise toplumun sıradışı normlarına dayanıyordu. Hazırsanız tarihin en ilginç yargı süreçlerine bir göz atalım. Bir papanın ölü bir papayı yargılaması Kadavra Mahkemesi sekiz yüz doksan yedi. Papa altıncı Stefanus, selefi olan Papa Formosus'un mezarını açtırarak cesedini mahkemeye çıkardı. Ceset, papalık yasalarını ihlal etmekle suçlandı ve yargılama sonunda papa olarak verdiği tüm kararlar geçersiz sayıldı. Cesedin parmakları kesildi ve Tiber Nehri'ne atıldı. iki. Fil yargılaması, Delhi Sultanlığı on dördüncü yüzyıl, Delhi Sultanı Muhammed bin Tuğluk döneminde bir filin halktan bir kişiye ezerek öldürdüğü iddia edildi. Mahkeme filin sahibinin ihmalkarlık yaptığını belirleyerek cezalandırılmasına hükmetti. Ancak ilginç olan filin de suçlu bulunup halkın önünde kırbaçlanmasıydı. üç. Bir maymunun casuslukla suçlanması. İspanya on üçüncü yüzyıl. on üçüncü yüzyıl İspanya'sında bir maymun, Müslümanlar ve Hristiyanlar arasındaki sınır bölgesinde casusluk yapmakla suçlanırdı. Hristiyan mahkemesi, maymunun Müslümanlar tarafından eğitildiğini ve düşman tarafına bilgi taşıdığını iddia etti. Sonunda maymunun suçsuz olduğu anlaşıldı. Ancak bu dava dönemin casusluk korkularını yansıtıyordu. dört. Bir kilisenin köpeğe tazminat ödemesi. Fransa, on dördüncü yüzyıl. Fransa'da bir adam kilise bahçesinde bir köpeğin saldırısına uğradı. Sahibi olmayan köpeğin suçlu olup olmadığı tartışıldı ve sonunda köpeğin saldırgan hale gelmesine kilise görevlilerinin sebep olduğu belirlendi. Mahkeme, kilisenin mağdura tazminat ödemesine hükmetti. beş. Tavuk yumurtalarının şeytanın eseri sayılması. İngiltere, on dördüncü yüzyıl. İngiltere'de bir mahkemeye bir tavuğun horoz gibi yumurtladığı şikayeti getirildi. Mahkeme bunun doğaüstü bir olay olabileceğine karar vererek tavuğu şeytanla işbirliği yapmak suçundan mahkum etti. Tavuk halkın önünde yakılarak idam edildi. altı. Hayvanların yargılandığı dava. E, farelerin idamı, Fransa, on üçüncü yüzyıl. Bir grup fare, ekinlere zarar verdikleri gerekçesiyle mahkemeye çıkarıldı. Farelerin mahkemeye çıkarılması ve idam edilmeleri hayvanların da yargılanabileceği ve cezalandırılabileceği bir dönemin ürünüydü. Bu dava, Orta Çağ'daki inançların hayvanları bile suçlu sayabileceğini ve onları Tanrı'nın gazabına uğramış varlıklar olarak görme anlayışını yansıtır. yedi. Düşen meteoroidin tanıklığı. Almanya on dördüncü yüzyıl.
bin dört yüz doksan ikide Almanya'nın Nördlingen şehrinde bir meteorit düştü. Yerel halk bu olayın Tanrı'nın bir işareti olduğunu düşündü ve meteor düşen bölgedeki herkesin suçlu olduğunu savundu. Bu olayın ardından birçok köylü Tanrı'nın gazabına uğradıklarını düşünerek yargılandı. sekiz. Çalıntı karpuz davası. İspanya on üçüncü yüzyıl. İspanya'da bin üç yüz altmış bir yılında bir çiftçi başka bir çiftçinin karpuzlarını çaldığı iddialarıyla mahkemeye çıkarıldı. Ancak dava olayın sadece bir karpuz hırsızlığı değil, aynı zamanda Tanrı'nın iradesine karşı işlenen bir suç olduğu gerekçesiyle açıldı. Mahkemede karpuzun meyve olarak Tanrı tarafından yaratılmış bir şeytan olduğu öne sürüldü. Yılanların yargılandığı dava, İtalya on dördüncü yüzyıl. bin dört yüz doksan ikide İtalya'nın bazı köylerinde yılanlar ve sürüngenler Tanrı'nın gazabını uyandıran bir halk düşmanı olarak suçlandılar. Yılanların köylere zarar verdiği ve toprakları harap ettiği iddialarıyla onlar yargılandı. Yerel halk hayvanların kötü güçlere sahip olduğunu düşünerek yılanları suçladı ve onları öldürdüler. on. Vahşi hayvanların cinsel davası. Fransa on dördüncü yüzyıl. bin dört yüz elli yedide Fransa'da birkaç koyun ve ineğin cinsel davranışları bir tür yasa dışı ilişki olarak mahkemeye taşındı. Bu hayvanlar dönemin ahlaki kurallarına aykırı davranışlar sergiledikleri gerekçesiyle yargılandı ve öldürüldüler. Bazı hayvanlar bile insan gibi davranışlar sergileyebiliyordu ve bu toplumun normlarına karşı bir suç olarak görülüyordu.